Hikaye, İzmir'in Urla ilçesine bağlı Bademler Köyü'nde geçer. Köyün yaşam kaynağı olan tek su damarı, Kocabaş kardeşlerin, hırslı ve açgözlü Hasan ile iyi yürekli genç kardeş Osman'ın arazisinden çıkmaktadır. Ağabey Hasan, suyun kendi tapulu malı olduğu iddiasıyla kaynağının etrafını çevirir ve köylülerin sudan faydalanmasına izin vermez. Köylüler, büyük bir su sıkıntısı yaşar ve Hasan'ın bu haksızlığına karşı hukuki mücadele başlatırlar. Mahkeme süreci boyunca, suyun kendi arazisinden çıktığı gerekçesiyle, Hasan'ın suyu sahiplenmesi yasal olarak onaylanır ve suyun önüne set çekilir. Bu karar, köylülerle Kocabaş kardeşler arasındaki gerilimi doruk noktasına çıkarır. Bir gece, köylüler su setine zarar vermek için Kocabaşların zeytinliğine gelirler. Çıkan arbedede bir köylü vurularak ölür. Cinayeti aslında Hasan işlemiştir. Ancak Hasan, genç ve yeni evli kardeşi Osman'ı suçu üstlenmeye ikna eder. Hasan, Osman'a hapiste daha az yatacağını, karısı Bahar'a ve mallarına sahip çıkacağı sözünü verir. Ağabeyinin baskısıyla Osman, işlemediği cinayeti üstlenerek hapse girer. Osman hapse girdikten sonra, ağabey Hasan verdiği sözleri unutur. Birlikte yaşadıkları evde, Bahar'ın yalnızlığını ve çaresizliğini fırsat bilerek, kardeşinin karısına göz koyar ve ona zorla sahip olmaya çalışır. Hasan, amacına ulaşmak için Bahar'a, Osman'ın hapishanede öldüğüne dair yalan haber gönderir. Bahar, kocasına duyduğu büyük bağlılık ve köy geleneklerinin baskısıyla, mecburen Hasan'ın himayesi altına girmiş gibi görünür. Bir süre sonra, hapisteki Osman genel bir af sayesinde serbest kalır. Köye dönmeden önce, Hasan'ın yalan söylediğini ve karısıyla birlikte olduğunu öğrenir. Öfkeyle köye gelen Osman, doğrudan evine gider ve Hasan'ı öldürür. Ardından, köyün hayat kaynağı olan suyun önündeki seti kaldırarak suyu serbest bırakır. Böylece, suyun mülkiyeti için başlayan kavga, cinayet, hapis, ensest ilişki ve kardeş katliamıyla sonuçlanır. Hikaye, suyun insan ilişkilerini nasıl yozlaştırdığını, kadınların ise bu çatışmada nesneleştirildiğini sert bir dille ortaya koyar.